Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Paşa kanalına hoş geldiniz. Tatlı kuşumu burada tuttum. Cicim, kuşum. Ne haber? Tatlı kuş. Evet. Paşa mı zannettiniz elimdekini? Peyami arkadaşlar bu. Peyami. Paşa burada. Aynı babası oldu bu ya. Vallahi gözleri mözleri her tarafı cici kuşumun. Yani şu ayakları olmasa, ayakları rengi daha koyu paşanın. Bunun daha açık. Büyüyünce rengi koyulaşıyor ya ondan. Rengi kararıyor bunun. Şimdi ayakları kararıyor. Paşanın ayakları kararmış. Ondan anlıyoruz. Yoksa anlayamayacağız yani. Bu zayıftı bir de oradan da anlıyorduk. Şimdi kilo kilo aldı, şey yaptı. Yani zayıf da değil. Paşa gibi oldu. Paşa şişko da değil, zayıf da değil. Ama paşa zayıfladı şimdi ya. Normalde zayıf değil de. Şimdi zayıfladı. Tüyleri de döküldü arkadaşlar biraz. Biz meyve verdik, şey yaptık, ona destek olduk. Meyve hep veriyoruz da. Ana! Eve gelirken dal darısı alacaktım, unuttum. Darı getirecektik eve ya. Unuttum yani. Eve gelirken alacaktık. Neyse başka bir gün alırız artık. Şu peyamimizi kafese koyup geleyim ben. Evet. Müzeyyen. Müzeyyen hazır dışarı çıkmışken bir göstereyim. Müzeyyen yumurtladı arkadaşlar. Müzeyyen yumurtladı. Bugün 8 Temmuz 2023. Evet, yumurtası çok güzel. Şimdi ışığı da açalım. Heh, evet. Işığı da açtık, net görünüyor. Aha, bu ne öyle, çatlak mı? Yok ya, üstünde ne bu, kıl mı gelmiş, tüy mü gelmiş? Yani çatlak sandım, korktum ya, bir şey oldu, yumurtaya zarar geldi diye. Evet, bugün yumurtladı arkadaşlar, sabah yoktu. 8 Temmuz 2023 bugün. Kayıtlara geçsin, sonra unuturuz unuturuz da. O yüzden söylüyorum. Bugün aslında başka bir video daha çektim. Çekmeyecektim ama bu müzeyyen her yumurtladığında video çekmeye karar verdim. O yüzden çekiyorum. Bugün yani yumurtladığı gün çekeceğim. Bugün koymak istemiyordum videoyu ama bugün koyacağım. Yani bir günde iki tane video olacak. Saçma olacak ama yani dengesizlik olacak kanalda. Yapacak bir şey yok. Zaten gün aşırı Müzeyyen yumurtlayacak. Ben de onun videosunu çekeceğim. Gün aşırı video koyacağım. Bir de bu yavrular çıktığı zaman da çekeceğim.
Ben bir de bu yavruların yumurtadan çıktıktan sonra videolarını çekmeyi düşünüyorum her gün. Kısa kısa 2-3 saniye kısa video her gün. Onları gelişimini size göstermek için arkadaşlar. Evet. Bunlar bir 35-40 günde artık iyice tüyleri çıkar. O yüzden ben de 35-40 gün çekerim. Çok uzatmam yani, çok uzatmaya gerek yok. Onu da videoya koyarım. YouTube'u koyarım video yakında. Zaten şimdi Müzeyyen yumurtladı. O çıkmasına az kalmıştır. O çıkar yani. Çok sürmez. Bu şimdi okul zamanı çok ilgilenemiyordum kuşlarla. Şimdi daha çok ilgileniyorum. Daha kolay, rahat. Yani video, sık sık video çekebilirim yani. Sıkıntı olmaz. İnşallah. Ya bu Peyami aynı paşa oldu ya. Ay senin ötüşünü severim canım Şevket'im benim. Ay nefes alıp veriyor sıcaktan. Ya burayı da kapattık yani kuşlar kaçmasın diye balkonun kapısını kapatıyoruz biz. Bak, senin ötüşünü severim cicim benim. Ay ötüyor hala. Sen paşanın oğlu musun? Paşa gibi mi ötüyorsun sen ha? Ne yapacaksın sen, elimi mi seveceksin benim? Heh. Heh. Cici Mukaddes, Cici Beşire, Cici Mahire. Ay ay, siz ne yapıyorsunuz? Ay Mukaddes uyuyor ya. Bugün kuşları bir saldık dışarı. Uçurduk kuşları, ondan herhalde. Evet, buraya da kaka yapmışlar salınca kuşları. Ondan yorulmuş uyuyor. Ya nasıl girince nasıl hemen uyuyorlar ya? O kadar yoruluyorlar mı? Biz daha ta ne zaman çıktık, karşıya gittik geldik. İstanbul'da oturuyoruz arkadaşlar. Karşı yakaya gittik geldik. Şimdi yani o kadar zaman geçti, hala uyuyorlar bunlar ya. Allah Allah. Bak, Paşa ile Müzeyyen birbirlerini nasıl seviyorlar. Evet. Müzeyyen yuvada yumurta var ama yine burada Paşa ile beraber takılıyor. Yuvada yumurta olsa da sürekli orada duramaz yani. O da canlı. O da dinlenecek. Orada yoruluyor yata yata orada. Tabi. Arada bir kalkacak. Burada suyunu yemini içecek. Suyunu içecek, yemini yiyecek. Girecek. Öyle yok. Onlar da yoruluyor. Onlar canlı. Öyle yağma yok.
Evet, bunlar da çok kabuk birikmiş. Bunları temizleriz. Evet Cici Paşam. Hadi sen eşine iyi bak. Eşine yem ye buradan. Eşini yuvada besle. O sürekli kalkamaz. Yumurtasının üstüne oturmak zorunda. Kuluçkasına oturuyor. Evet, Müzeyyen kuluçkasına yatacağı için yani kalkamayacak çok. Müzeyyen kuluçkaya yatarken biz de şu kuluçka şarkısını söyleyelim mi Müzeyyen'imize? Yat yat kızım kuluçkana yat, ısıt bebelerini ısıt ısıt. Yat yat kızım kuluçkana yat, ısıt bebelerini ısıt ısıt. Ay. Evet, yumurta orada işte, gösterdim zaten. Şimdi bir daha açıp rahatsız etmeyelim. Yumurta sonra çıkmaz çıkmaz. Onun dişinin üstüne yatıp ısıtması gerekiyor arkadaşlar. Yani açamayız sürekli. Nadir açmak gerekiyor. Seyrek açmak gerekiyor bu yuvayı. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.